Merhaba arkadaşlar. Bugün geri döndüm ve söz verdiğim gibi tabi modunu çekeceğim. Bu arada yeni klavye ve mouse'um var artık. Bakın. Şimdi kamerayı bir ayarlayayım. Durun bir dakika. Arkadaşlar inşallah iyi gözüküyordur. Tamam. Şimdi arkadaşlar söz verdiğim gibi tabi moduna geçiyoruz.
Getting freaky on a Friday night yet.
Girdik. Sesi çok fazla. Story mode. Curse. Bu neymiş ki? Curse.
Hey there, boyfriend.
Geç geç geç.
Great. Then I'm going to call for a taxi.
Hiçbir şey umurumda değil. Umurumda değil, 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 umurumda da değil. Tamam.
3, 2, 1,
Tamam, başladık. Bu oyunda sadece müzik beni şey yapıyor. Müzik güzelmiş. Hızlıymış. Ha bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Wow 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 wow.
Tamam. Şimdi şeyler hiç umurumda olmadığı için hemen geçeceğim. Tamam.
3, 2, 1, go!
Bizimki de terlemeye başladı. Tabi rap, her gün rap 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 terlersiniz. Wow wow wow. O ne? Onu mu yapacağım ben? Wow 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 wow. Bu kadar hızlı sanki biraz fazla olmuyor mu? Oo. Ben bu kadar nasıl ezber biliyorum ya bunları? Kendime övmek gibi olmasın da bayağı ezber biliyormuşum bunları. Oo. Bitti. Sonunda. Hadi bakalım. Işık hızı şeyler. Burada bir sahne vardı değil mi? Sizi yalnız bırakayım. Bitti. <laughs> Hadi bakalım. Ömer vs tabi. Tabi tabi yenersin beni tabi. Komik bir espri değildi bu. Neonlaştı ve evet ekran sallanıyor. Niye?
Oo. Benim ana ekran şu an, oyun ekranı böyle yerinde duramıyor. İyi kodlama yapmışlar ha. Oo, elim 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 elim. Uuu. Yapma. Tamam. Bir de burada can alıyor. Aynen can alıyor. Oo. Bitsin artık, kaç saat sürecek bu şarkı? Çok yoruldum. Oo. Bitti mi? Hayır, bitmemiş. Öldüm. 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 Ben burada videoyu durdurayım, belki ben hep öleceğim. Tamam. Bitirdiğimde bay bay. Allah ne yalan söyleyeyim, yapamadım. Çok zordu. Ben niye kamerayı böyle tutuyorum? Arkadaşlar, bu videoya tam olarak 6 like gelirse, 6 like gelirse bu videoya yok. Bu videoya tam 3 like gelirse yine 3 like gelirse bu videoya Nonsense modunu getireceğim. Nonsense'i bu zamanlar çıkıyordur size de. Komik bir mod. Oynarken gülmüştüm. Neyse arkadaşlar, artık görüşürüz yani. Başka bir videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.